Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüz yirmi altı sıra sayılı Sermaye Piyasası Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin ikinci bölümü üzerine konuşma yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Yüce heyetinizi ve ekranları başında bizleri izleyen Yüce Türk milletinin tüm fertlerini saygılarımla selamlıyorum. Günümüzde insanlık tarihindeki en büyük dönüşümlerden birini yaşayan teknoloji, hayatımızın her alanında olduğu gibi finansal piyasalarda da etkisini hissettirmektedir. Bu doğrultuda Sermaye Piyasası Kanunu'nda değişiklik yapılması ihtiyacı hasıl olmuştur. Teklifin konuşmama konu ikinci bölümünde brüt satış hasılatı ile vergi öncesi karın belirlenmesi yetkisinin S P K'ya verilmesiyle ilgili düzenlemeler yapılmaktadır. Bu düzenleme kapsamında Sermaye Piyasası Kanunu'na dayanılarak yapılan düzenlemelerde aykırılıkların tespitinde ve uygulanacak yaptırımlarda dikkate alınacak finansal tablolar belirtilmekte, ceza üst sınırının tespitinde esas alınacak brüt satış hasılatı ile vergi öncesi karın belirlenmesine ilişkin usul ve esasları düzenleme yetkisi Sermaye Piyasası Kurulu'na tanınmaktadır. Öte yandan izinsiz kripto varlık hizmet sağlayıcılığı faaliyetine uygulanacak cezalar belirlenmektedir. Bu kapsamda izin almaksızın kripto varlık hizmet sağlayıcısı olarak faaliyet yürüttüğü tespit edilen gerçek kişiler ve tüzel kişilerin yetkilileri üç yıldan beş yıla kadar hapis ve beş bin günden on bin güne kadar adli para cezası ile cezalandırılmaları öngörülmektedir. Teklifle kripto varlık hizmet sağlayıcılarda hizmet uygulaması yürürlüğe girecektir. Böylece kripto varlık hizmet sağlayıcılarında görevi nedeniyle kendisine tevdi edilmiş olan veya koruma, saklama ve gözetimiyle yükümlü olduğu para veya para yerine geçen evrak veya senetleri, diğer malları veya kripto varlıkları kendisinin ya da başkasının zimmetine geçiren kişilere yönelik olarak uygulanacak hapis ve para cezaları belirlenmektedir. Kripto varlıklara ilişkin şahsi sorumluluk ile ilgili yapılacak düzenlemelerle kripto varlık hizmet sağlayıcılarında zimmetine para geçiren yönetim kurulu başkan ve üyeleri, diğer mensupları, hukuken veya fiilen yönetim veya kontrol elinde bulundurmuş olan gerçek kişi ortaklarının şahsi sorumlulukları yoluna gidilmesi ve mahkemeden iflaslarının istenmesi düzenlenmektedir. Bu düzenleme ile iflasına karar verilen kişilerin mal varlıklarının öncelikle zarara uğratılan müşterilerin zararlarının ödenmesinde kullanılacağı belirtilmektedir. Bir diğer maddede kripto varlıkların zimmet suçuna özel soruşturma usulü düzenlenmektedir. Böylece kripto varlıkların zimmet suçunun niteliği ve neden olabileceği mağduriyetler dikkate alınarak halihazırda kanunda bulunan soruşturma usullerinden farklı özel bir soruşturma usulüne tabi olması sağlanmaktadır.
Platformların gelirlerinden S P K ve TÜBİTAK'a ayrılacak paylar ile ilgili yapılacak olan düzenleme ile kripto varlık alım satım platformlarının bir önceki yılki faiz gelirleri hariç tüm gelirlerinin yüzde birinin S P K ve yüzde birinin TÜBİTAK bütçesine ilgili yılın Mayıs ayı sonuna kadar gelir olarak kaydedilmesi sağlanacaktır. Son olarak kripto varlık hizmet sağlayıcılara ilişkin geçiş hükümleri ile ilgili yapılacak değişikliklerle bu maddeyi ihdas eden kanunun yürürlüğe girmesiyle birlikte kripto varlık hizmet sağlayıcılarının yetkilendirilme süreçleri ve başvuru süreleri, süresi içerisinde başvurmayan kuruluşlar hakkında uygulanacak hükümler ile ikincil düzenlemelerin yürürlüğüne yönelik geçiş hükümlerinin düzenlenmesi sağlanacaktır.